Hadi Mehtap git.
Hadi.
Allah'ım ay.
Mehtap kurabiyeleri unutma.
Hadi. Yemin ediyorum tefeci gibi.
Kız bir tane kurabiye getir bana ya.
Ya yürü git, kurabiyelerime dokunma.
Hepsini Murat'a veriyor. Bak bak hareket.
Bak bak. Bak.
Bu ilişki çok iniş çıkışlar yaşadı ama bundan sonra hiç inmeyecek, hep çıkacağız. Birlikte seni bekliyorum Murat. Murat gelsin. Hoş geldin.
Evet.
İyi. Sarılayım ya. Ya bugün Kırmızı Oda'nın saati mi de olmuyor? Millete 20 dakikalık saat verdiler falan zannettim.
Biz en sona kaldık, en sona kaldık.
Bizi bilerek sona bırakıyorlar ama. Beni görüyorlar, dayanamıyorum falan. Böyle daha çok heyecanlansın diye.
Bu ne?
Bak bu ne biliyor musun? Bunu bize bir fanım, benim fanım gönderdi bize. İşte.
İkimize.
Evet, ikimize tabii ki.
Ne güzel bir şey ya.
Bunlar senin için.
Aman.
Kızımla bana da yazmış. Hatta bir de notu var. İkimiz için.
Bunlar yeni kurabiye mi?
Evet, bak ne yazıyor üstünde.
Allah'ım bizi ayırma. Kısmetse olur.
En güzeli de şu.
Bu da çok güzel.
Sonsuza dek.
Mehtap Murat.
Değil mi? Çok tatlı olmuşlar.
Ha bu ikisi bir. Bu puzzle'ın parçaları.
Evet. İşte puzzle, hepsi puzzle'dan ve biz puzzle'ın parçaları gibi birbirine oturmuşuz.
Ne yazmışlar?
Hesabı.
Okusana onu bakayım. Ay bu da çok güzel.
Sonsuza dek. Mehmur yazmış. Evet.
Mehtap Murat.
Hepsi çok güzel. Mehtap, Murat. Artık bunları yemeğe nasıl kıyacağız bilmiyorum.
Yemem ki ben bunları. Böyle kalsın.
Ama bak şimdi ne yazmış. Mehtap Hanım. Çok yakışıyorsunuz. Murat Bey ile inşallah ömür boyu mutlu olursunuz. Ha, üçünüz demek istemiş ama üç koymuş tabii. Ve ikiniz. Çok tatlısınız.
Hayır o Z. 3 değil o. Olursunuz.
Emin misin?
Evet evet Z o.
Tamam hadi öyle olsun. Bu aşk kurabiyeleri bizden size küçük bir hediye.
Ve ikiniz çok tatlı.
Şimdiden afiyet olsun. Sizi seviyorum. Ben de onları çok seviyorum.
Oy.
Hepsini çok öpüyorum buradan. Seni de seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Oh.
Ay şükür ya. Bugün vakit geçmek bilmedi. Deli oldum.
Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dün bizim şeyden dolayı Ceyda herhalde fırçaladı Adnan'ı.
Neden?
Oradaki kızlarda bir şey oluştu.
Adnan şey yapmış.
Senin kolyeni sevsinler.
Herkes bir tavır. Herkes bir tavır almış. Görsen sabah herkes sinirler üstündeydi.
Umurumda değil. Ben sana söyleyeyim.
Herkesin sinirleri üstünde. Herkes afra tafra. Ceyda ile Melis birbirine girdi. Falan görmen lazım.
Ciddi mi söylüyorsun?
<clears throat> Evet, Ceyda'nın sevmediğini düşündüğü için Adnan'la tanışmak istiyormuş Melis. Şaka yaptı herhalde, değil mi? Ben şaka diye düşünüyorum.
Bilmiyorum. Biz onu orada değerlendirdik ama ilk Adnan eve girdiğinde de Melis'in şeyi farklıydı biliyorsun.
Acaba Erdem'le o yüzden mi bitirdi? Adnan'ın girmesiyle birlikte tırmanan bir şey bu, değil mi? Tam denk geliyor mu bilmiyorum ama.
Bilmiyorum. Yok canım, Melis şaka yapıyordur. Böyle bir şeye inanamam ben. Hiç umurumda değil ama herkes çok kıskanmış. Herkes müthiş kıskanmış. Hani bunun üstüne yapabilecekleri daha büyük bir şey yok.
Kıskansınlar. Kıskananlar çatlasın.
O yüzden daha güzelini düşünemiyorlar.
Öyle yapıyorduk ya. Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın.
<laughs> Öyle yapıyorduk.
Evet. Dağdır daha ne ki bunlar daha.
İyi, ben de sende bunların olduğunu biliyordum.
Ah.
Ama neden bana göstermediğini çözemediğim için böyle oldu.
Ben balık burcuyum. Öyle bir adam var ki senin karşında. Benim senden istediğim tek bir şey var. Sen böyle bak yeter. Ben hiçbir şey istemiyorum senden başka.
Nasıl geçti tatlım?
Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Çok güzel geçti.
Mehtap neler söyledin adama? Romantiklik yaptın mı? Söyle bakayım.
Ellerine kokusu musun?
Ellerini bol bol tuttum, kokusu sinsin bana diye.
Gel bakayım koklayayım nasıl kokuyor.
Defol.
Onu da alır ha. Dikkat et, sakın koklatma.
Daha neler.
Sakın ha, kokusuna tutulur valla.
Allah korusun, bana sinsin. Ay çok güzel. Ama çok az. Yani yakışıklıymış, gençmiş, şuymuş, buymuş, bunlara takılmayın arkadaşlar. Önemli olan size ne yaşattı. Mutlu musunuz? Mutlusunuz. Bitmiştir.
Bak bak bak.
Ay.
Ay aklı da başına geldi.
Gerçekten öyleymiş. Gözüm açıldı.
Ya.
Murat abi çok kaliteli bir adam.
Bir de bana diyordun Tankut büyük falan filan diye.
Kaliteli yaşatıyor. Öyle öyle. Haklıymışsın.
Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.